Sabah çağırmıştım, Ankara'ya davet ediyorum. Bütün yol param bende. İyi yiyeceğiz. Son on bir ile biter. Numara benim. Anıtkabir'e gidelim şimdi. Vallahi kardeşim Allah razı olsun da ben gidemem kanka. Allah razı olsun ama ben gidemem. Nasıl gideyim baba? Allah sana verdikçe veriyor vallahi Yakup maşallah. Vallahi maşallah. Yani baba sıkıntı var. Açtım ya Mehmet'im. Helal lan sana be ruhi katıldın tırnaklarına bu, bu piyasayı. Ya. Eyvallah Dzeko. Allah razı olsun, var ol. Gidemem ama ben nasıl gideyim? Hırlı mıdır, hırsız mıdır? Ne iş yapar, necidir, nereden bileceğim? Yani gidilmez baba. Bir de evimde kal diyor. Bak bak. Yok baba kalsın.